Evet, bu sene 3. CI Bloom'u gerçekleştiriyoruz. 24 Çağdaş Sanat Galerisi, 3 inisiyatif ve 2 kurumla beraberiz. 3 yeni galerimiz var ve aynı zamanda da bir yeni inisiyatifimiz var Çanakkale'den Mahal. Evet, Contemporary İstanbul'un organizasyonu olarak gerçekleştiren CI Bloom aslında 3. senesinden itibaren bir marka haline geldi ve artık kendi kimliğinde, kendi duruşuyla ve katılımcı galeri ve özel projeleriyle aslında çağdaş sanat piyasasında hem Türkiye'de yavaş yavaş da yurt dışında kendi yerini alıyor. Bizim burada yapmaya çalıştığımız aslında sadece Türkiye'deki çağdaş sanat galerilerini bir araya toplayarak klasik bir fuarcılık yapmak değil ya da sadece Türkiye'deki çağdaş sanat galerilerini tanıtmak özelinde değil, aslında yenilik, dinamizm ve farklılığı ön plana koymak için bir platform görevi görmek. Ama tabii ki biz bunu da sadece Türkiye içinde yapmıyoruz, yurt dışında da yapıyoruz. Bu sene ağırladığımız uluslararası birçok yayın var. O yayınlarla beraber özel İstanbul turu yapıyoruz. Örnek veriyorum, bugün gelen basınımız fuarı gezdi, Marcus Graf eşliğinde, onun rehberliğinde. Onun dışında yarın Feshane'ye gidiyorlar, İstanbul Modern'e gidiyorlar ve bütün İstanbul'un ve Türkiye'nin çağdaş sanat ortamını görmüş oluyorlar. Aslında Contemporary İstanbul'un ve CI Bloom'un vizyonu burada ortaya çıkmış oluyor. Bizim istediğimiz şey aslında sadece iç pazar ya da Türkiye'deki heyecanı değil, aslında dünyaya Türkiye'deki heyecanı gösterebilmek, İstanbul'un gençliğini, yeniliğini, dinamizmini göstermek ve bu noktada da genç galerilerimiz, genç sanatçılarımızla birçok projeler yapıyoruz. Ve geldiğinizde aslında 28 Nisan'a kadar sanatseverler ziyaret ettiğinde görecekler ki aslında çok heyecanlı ve farklı bir CI Bloom görecekler. Evet de tabii farklılık derken onun dışında yeni medya ve dijital sanat alanında da farklılıkları her zaman için biliyorsunuz taşımaya önem gösterdik. Hem uluslararası projelerimizde hem yurt içi projelerimizde. Bu sene alt katı CI Bloom ilk defa kullanıyor ve Dekol'le uzun süreli bir işbirliği yapıyoruz aslında dijital medya sanatları, yeni medya sanatı üzerinde.
Alt katta büyük bir deneyim odası var aslında. 3 farklı odadan oluşuyor ve interaktif eserler. Sanatseverler geldiği zaman görecekler ki tepki verdikçe eserlere onlardan böyle farklı eserlerden de farklı cevaplar alabilecekler. O yüzden çok güzel bir işbirliği oldu. Mutlaka alt katı da görmeden geçmeyelim. Yukarıda galerilerimiz, partnerlerimiz ve aşağıda da Dekol Dijital Sanat alanımızla beraber 28 Nisan'a kadar buradayız.